Arkadaşlar merhaba. Bugünkü deneyimiz e, eritrosit sedimentasyon hızı. Bunu da manuel olarak yapılışını öğreneceğiz bugün. E, eritrosit sedimentasyon hızı laboratuvarlarda vücutta genelde anormal bir durum e, gösteren bir tarama testi olan bir kan testidir. E, testte e, test tüpüne belli bir miktarda alınan kanın bir saat sonunda e, şekilli elemanların çökme hızını görmemizi sağlayan bir e, uygulama yöntemidir. E, deneyin yapılışı arkadaşlar, öncelikle Eppendorf'a alınan kan örneğini sedim sehpasına yerleştirdik biz. Sonra e, adına Western Green dediğimiz e, sedim tüpünü e, kuvvetli bir kontrolle arkadaşlar e, sedim tüpünü bastırıyoruz ve elimi buradan hiç çekmeyeceğim, bu baş kısmından hiç çekmeden sıfır noktasına kadar bir çekim sağlayacağım. İttim. Basılı tutuyorum. Kanın yükselmesini bekliyorum. Kan sıfır noktasına e, gelince arkadaşlar e, çökme hızını gözlemlemek için bekliyorum. Arkadaşlar merhaba. E, sedimentasyon deneyimizin bir saatlik bekleme süresi sonucunda görülmesi gereken sedimentasyon değeri bu şekilde. E, bizim kullanmış olduğumuz kan kadın bir bireye aitti. Kadın bireylerde sedimentasyon değeri sıfır nokta on altı milimetre aralığında oluyor. E, bizim kanımızda bir saatin sonunda yukarıdan sayacak olursak yaklaşık on altı on yedi arasında bir değer, değere tekabül etti. Bu da bize sonucun normal olduğunu, herhangi bir sağlık probleminin olmadığını göstermekte. Sedimentasyon uygulamamız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.